Merhaba arkadaşlar.
Ayşe bak bak.
<laughs> Evet, yurttan sesler korosu. <laughs> Hep beraber merhaba diyoruz.
Bak benim pastam çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bugün Ertuğrul'la Eylül kuzeni Ayşe Elif'e geldiler ve oyun hamuruyla oynuyorlar.
Benim pastam da çok
Pasta mı yaptınız? Çok güzelmiş Ayşe Elif.
Ben pasta yaptım.
Sen de mi pasta yap? Ay, Ertuğrul'un pastası da çok güzel.
Ben mumu da koydum.
Eylül seninkine bakalım.
Ben mumu da koydum.
Ay, sen mum da dikmişsin.
Mumu da koydum.
Evet, çok güzel.
Benimki çok güzel oldu.
Evet annem, sen de mum dik istersen.
Ayşe benimkine bak, çok güzel oldu.
Anne.
Ver bakalım.
Bak. Bak.
Bu neymiş Ayşe Elif?
Bak benimki çok güzel.
Ham. Otur anneciğim, hadi masada yap hadi aşkım benim.
Benim olsun. Benim. Ama ben sana yaptım bunu.
Ay,
Al. E, e, bu benim.
Tamam, hadi yeni şeyler de yapın bakalım. Neler yapıyorsunuz? Orada bir yıldız görüyorum, kalp görüyorum. Biraz da onlardan şekilli şekilli şeyler yapın bakalım.
Ben taptım pasta var mıydı ki?
Tam da
Tamam.
Sandalye var mıydı?
Orayı açma anneciğim. Kafana dikkat et.
Anne yemek istiyor. Hangi yemek?
Evet, Ayşe Elif şimdi bir yıldız şekli yapacak. Bakalım.
Ben Aa, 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 bak.
Oo. Eylül burada misket oynuyormuş. Misket mi oynuyorsun annem sen?
Ben.
Aa, bu da ne, bilgisayar mı bu? Kimin bilgisayarı?
Aa, benim.
Ayşe Elif'in bilgisayarı.
Ben. Anne yemek istiyor.
Çok güzel. Bakalım Ayşe Elif'in yıldızına. Yıldızlı bir pasta yaptı Ayşe Elif. Ertuğrul da kalpli pasta yapıyor. Vay canına, çok güzel. Aferin size.
Bak.
Evet, Ayşe Elif'in yıldızlı pastası bitmiş arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Ertuğrul, sen de mum yapacak mısın annem?
Ben. Yapacağım.
Yap bakalım. Eylül sen de yap.
Olmuyor.
Sen de yap anneciğim. Ayşe Elif'in kendisi yaptı. Hadi sen de yap bakalım.
Olmuyor.
Ama o Ayşe Elif'in, ablanın o.
Olmuyor.
Senin misketlerin nerede Eylül? Göster bakalım.
Bak benim.
Sakladın mı?
Bak.
Ay, Ertuğrul da mumu yapmış. Çok güzel olmuş.
Yok anne. Ne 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 git git git.
Ay. <laughs> Kına yakmaya gidiyoruz. <laughs> Çok güzel olmuş anneciğim. Elinize sağlık.
Anne. Buna, anne bak Ayşe bunlar rengi yapmış.
Annem. Öyle mi? Renkleri mi karıştırmış? Vay.
Ben bunu okulda yaptım.
Okulda yaptın demek. Sen kaçıncı sınıf oldun Ayşe Elif?
İkinci.
İkinci sınıf.
Yine ikinciye gireceğim.
Ertuğrul da ana sınıfına başlayacak değil mi Ertuğrul?
Evet. Evet anne.
Evet annem.
Anne.
Annem.
Ben pasta yaptım.
Sen de pasta yapmışsın. Bilgisayarlı pasta. Çok güzel anneciğim.
Bak ben pasta yaptım.
Evet.
Benimki çok güzel bir pasta, kocaman.
Evet. Pasta yarışması yapıyoruz. Bakalım kim kazanacak bu pasta yarışmasını?
Ben pasta var.
Hadi bakalım. Eylül mü kazanacak? Ertuğrul mu yoksa Ayşe Elif mi? Ayşe Elif'in kucağındaki köpek ne yapıyor burada?
Bu, bu benim uyku arkadaşım.
Uyku arkadaşın demek. Ama sen uyumuyorsun. Neden kucağında peki?
Ne yapacağım? Her yerde yanımda olması lazım. Bu köpüşüm benim.
Her yerde yanında olması gerekiyor demek.
O benim köpüşüm.
Oo. Ayşe Elif köpeğinden ayrılamıyormuş.
Benim. Benim. Benim arkadaşım.
Eylül. Eylül.
Mami ya.
Pastanı gösterir misin bize pastanı?
Mami ya.
Senin pastan nerede kızım?
Mami ya. Bu benim.
Ama o ablanın, senin köpüşün evde. Mavi köpek. Köpekçik. Mavişimiz evde değil mi Ertuğrul?
Evet.
Bizim mavişimiz evde kızım. Senin yatağında duruyor. Oo, Ertuğrul daha değişik bir tarif deniyor demek.
Ben,
Ayşe Elif'in pastası da çok güzel oluyor.
ben kek yapıyorum. Pasta yok.
Kek mi yapıyorsun?
Bak. Bakayım.
<laughs> Evet, Ertuğrul'un yeni pastası çok güzel olmuş.
Benim anneme. Ama ne? Çok güzel pasta oldu. Ertuğrul'unkine bas. Benimkine bas. Benim benimkine bas.
Eylül dur bir saniye Eylül. Tamam.
Ayşe'ninkine bas. Benimkine bas.
Bir dakika. Eylül pasta canavarı olmak istiyor galiba. Şöyle yapalım. Ertuğrul sen ilk pastanı versene Eylül'e. Şunu tutabilir mi Eylül bunu bunu bunu?
Tabii.
Al Eylül al pasta. Tut mumunu dik.
Bisiklet yarısı.
Misketlerle pastamızı süslüyoruz değil mi Ertuğrul?
Aa, babam yok muydu ki? Annesi.
Var anneciğim. Bak alabilirsin.
Annesi. Anne. Anne.
Bitti mi Ertuğrul? Bakabilir miyim pastana?
Yok.
Bunu da al.
O benim.
Hangisi senin?
Mona.
Her şey senin zaten değil mi Eylül?
Ama var ya.
O benim. O benim.
Çok güzelmiş anneciğim.
O benim.
Eylül bana bir bardak çay koyar mısın? Ben çay içmek istiyorum.
Al.
Bak orada demlik var Eylül. Demlikle bardakla çay getir hadi bize.
Al seni. Bana verir misin? Şabadak. Al. Ben doldurdum ver.
Ay çok teşekkür ederim. Evet çayımızı içiyoruz şimdi.
Ben doldurdum.
Hmm, çok lezzetliymiş. Teşekkür ederim Ayşerif.
Burada bile, burada bile. Al sen de.
Tamam bir bardak daha. Bu da kahve olsun. Hmm, bu da çok lezzetliymiş. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Al.
Sen de mi çay içiyorsun anneciğim?
Bakın.
Evet.
Böyle değişiklik. Anne. Ben değişiklik pasta.
Ver anneciğim içeyim. Hmm, çok lezzetli.
Lezzetli.
Çok lezzetliymiş.
Çok güzel bir pasta.
Aa, bu pasta misketli pasta. Bakın arkadaşlar misketli bir pasta yaptı Ertuğrul.
Bunu benim. Ay, o benim pastam.
Ayşerif de yapıyor şimdi. Kırmızılarla süsleyebilirsin Ayşerif sen de onu.
Yok, ben buradan temiz arıyorum.
Bak bak. Aa, Ayşerif farklı desenler yapıyor.
Anne
Eylül sen ne yapıyorsun aşkım?
Ya.
Neyi beğenmiyor?
Hı? Şimdi
Evet, Ayşerif de kalpli bir pasta yapmış arkadaşlar. Bakın çok güzel.
ben pasta yaptım.
Eylül de pasta yapmış. Pastası düştü.
Ben pasta yaptım. Bak benim pastama bakın.
Evet.
Bak ne yaptım.
Eylül Ertuğrul'un pastasına bakın çok güzel.
Bakın şimdi ne yaptım. Bakın ne yaptım.
Şimdi de yıldızlı bir pasta oldu. Vay canına. Bu pasta sürekli şekil değiştiriyor. Gördünüz mü arkadaşlar?
İyi daha güzel oldu.
Eylül sen ne yapıyorsun kızım?
Ben yapıyorum.
Çay mı içiyorsun?
Bak şimdi ne yaptım.
Şimdi de misketli pasta oldu. Evet çok güzel. E, Ayşe Elif sen bize şu bebeklerini bir tanıtır mısın?
Bunu, bunun adı,
Buradakileri de tanıt, buradakileri de tanıt, tamam mı?
bunların bunu şuradan almıştım iki tanesini.
Önce şu merdiveni bir kaldıralım. Minişlerin isimlerini. İsimleri ne bunları?
Zoe ve Minka.
Zoe ile Minka. Ay çok tatlılarmış. O da tavuğa mı benziyor? Bu ne ki?
Miniş bunun adı, Miniş.
Miniş. Çok da minişmiş.
Bunun bu da Minişler. Evet.
Evet. Başka neler varmış?
Bunun adı Portakal.
Portakal.
Onun adını hep değiştirmek zorunda kalıyorum.
Hmm, değiştirmek zorunda kalıyorsun. En son neydi adı peki?
En İnsan. Bunun adı Süslü.
Süslü. Çok güzelmiş.
Çok iyi, çok ziyafet giyiniyor. Bunun, bunu oynatmayı seviyorum. Bunun adı da ise Zeynep.
Zeynep.
Ama ama bu anne.
Aa, bu anne anne sincap mı bu?
Hayır. Bu anne.
Anne. Anne. Anne.
Bu yavru.
Annem.
Bu yavru.
Yavru tamam. Eh, içiyorum anneciğim. Eylül de bana çay veriyor arkadaşlar.
Bunun adı da Uğur. Bunun adı
Hmm, Uğur böceği. Biraz sinirli mi ne bu böcek ya?
Uğur.
Kim sinirlendirmiş bu böceği?
Bunun adı da Mor.
Hmm.
Bunun adı Mor. Bunun adı Yeşim.
Bunun adı da Yeşim. Tırtıl galiba o da. Bu da Garfield.
Evet ama ben ona çizgili diyorum. Arkasında çizgileri var.
Au.
Evet.
Aa, bu asa.
Ve bunun adı da ise e,
Ya, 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 ya.
kırmızı gözlü bebek.
Ha, tamam, çok güzellermiş.
Bu araba.
Bu da pembe araban.
Bu bir Anne bunları göstersene.
Evet, hepsi çok güzeller anneciğim. Bir de şuradaki bebekleri gösterin bana.
Nerede?
Bunu göstermeyelim annem. Onun elbisesi yokmuş.
Hayır.
Ertuğrul'un elbisesini giydirelim. Evet. Ay bakalım.
Bunun adı Melekşe.
Menekşe. Başka?
Bunun adı Anna Prenses. Bunun adı ne?
Neyli prenses?
Anna Prenses.
Anna prenses. Prenses Anna oluyor o zaman.
Bu da Rapunzel Prenses.
Rapunzel. Bir dakika, Rapunzel'i şöyle bir düz tut görelim, bir göremedik.
Çok uzun saçları var.
Ay çok.
Bak bu da yasa eden bu.
Evet. Hı hı.
Asıl olanları miras ediyor.
Bu, bu Barbie bebeğimizin Anne.
Bu da ateş ölçermiş.
Bu Barbie bebeğimizin adı da ise Barbie.
Anne.
Barbie. Evet. Hepsi de çok güzeller teyzeciğim.
Anne. Aa, bu Bunu da göstersene.
Ver anneciğim. Onu göstermeyelim.
Bu Doktor Barbie.
Onun elbisesi yokmuş.
Bu Doktor Barbie.
Tamam, o da Doktor Barbie'ymiş. Bitti galiba.
Bunun adı da Fofi.
Pofi mi?
Hı hı.
Çok tatlı. Evet, çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere. El sallayın hadi çocuklar. Bay bay. Görüşürüz.